Gürkan Oynuyoruz'dan herkese merhaba, ben Gürkan ve bugün sizlerle Gürkan Oynuyoruz'dan Iron Mod, Iron Man modunu tanıtıyorum. Ee, yani bir tane mod paketinde böyle Iron Man silah silah olayı var işte ve biz de burada Iron Man'iz. Ben açıyorum.
Unibeam.
Görevim modu. Sağ ol.
Atomic Impact.
Neyse, şimdi ben bu kamerayı buradan alayım. Hop, aldım. Ee, evet, Iron Man modumuzda bakalım ne yapabiliyoruz. Iron Man modunda e, yumruk atabiliyoruz. E, havaya yere vurabiliyoruz. Ee, böyle yere vurunca manyak gibi şey oluyor. E, R'ye basınca e, yönü beam diye bir şey oluyor.
Unibeam.
Sağ tıklayınca da diye bu seferse böyle lazer atıyoruz.
Atomic Impact.
Sonra yeniden atabi tek kickbar'da geçince işte sağ tıklayınca şey oluyor işte. Ve şimdi bakalım e, dünyayı koruyalım. E, böyle boşluğa basınca da bu arada uçuyoruz. İleri bakarak boşluğa basarsak da ileriye doğru uçuyoruz. Böyle değişik bir şey. Evet, şu an dünyayı kötülüklerden koruyoruz. Ve sonra bir bakıyoruz ki e, burada masum ana kastı, kastı. Orada masum bir insan var. Ve burada e, bir zombi onu öldürmeye çalışıyor. Sen masum insana zarar veremeyeceksin. Gel bakalım. Artık seni kurtardım. Artık özgürsün. Git hayatına git. Evet, artık gidiyor hayatına yaşıyor bu şekilde takla ata ata. Ee, <laughs> neyse. Ve bir bakıyoruz ki e, bütün yaratıklar etrafını sarmış. O olamaz. Lan koymuyorum. Bir dakika ya, sağ tık. Spawn. O olamaz. Her yer, her yer, dur. Her yeri sardılar. Iron Man modu. Aaaa! Bütün hepsi artık ölü. <laughs> Ve sonra işte e, diğer şey hareketi göstereyim. Yine yine böyle her yer zombi kaynıyor. Ve <laughs> ölme vakti.
Unibeam.
Hepsini dağıttım, yaktım çoğunu falan. Hepsini gövdesinden ayırdım. <laughs> Hepsi öldü. Evet, lan yok. Sen yaşıyor mu lan?
Neyse işte böyle bütün hepsini öldürdüm. Ee, Iron Man modu da böyle böyle uçuyorsunuz falan, zıplıyorsunuz. Ee, boşa basılı tutunca yukarıya çıkıyorsunuz böyle. Böyle etrafa gidebiliyorsunuz işte. Ve sonra böyle yere hop şekilde iniyorsunuz. Böyle değişik değişik elametli özellikler. Ee, ama maalesef ki hani ama maalesef ki yani bu modu bu modla birlikte gelen hani başka silahlar da var.
Atomic Impact.
O silahlar nasıl? Allah Allah Allah, yanlış şeyleri gösteriyorum. Ha. O silahlarla birlikte gelen bu Tor, to, Toybox Whip diye adlı bir şey var. Ekstradan hani böyle silahlar var. Ee, bu silahlar ancak serverda ateş edilip kullanılabiliyor. Hemen server'a geçelim de göstereyim sizlere. Hani single player değil, yani tek oyuncuda değil de yeni bir oda kuruyorsunuz. Aşağıda abi. Ha. Böyle işte yine istediğiniz bir tane map seçiyorsunuz ve bu tek kişilik değil. Hani buna böyle anam. Ve bunu böyle hani online olarak yani kişilikte falan kullanıyorsunuz. Öyle size açayım ben burada. Hı. Sonra oyun oyun başlatalım. Iron Man modunda böyle uçuyorsunuz falan filan. Ee, karakter de Iron Man karakteri. Ee, ondan sonra ee, nerede? Ha, silahlar. Ee, Toy Box yine. İşte burada C S diye bir silah var. Sağ tıklayınca bir şey yok. R'ye basınca bir şey yok. Böyle ateş eden bir silah bu da. Bakalım bu insan öldü, bu bakalım bu bir şeyler öldürecek mi? Yani buraya bir tane öyle bir ateş ettim. Öldürmüyor. Sadece kastırıyor. Öyle öylesine bir silah bu. Burada böyle bir şey var. Bakalım bu insan öldürecek mi? Bu da öldürmüyor. Yani bunlar süs. Aynen, bunlar sadece süs. Öylesine. <laughs> Aa, içiyor, içecek içiyor bu. Ee, bu da böyle tırmanma, böyle bir kenara gidiyorsunuz, vurdunuz mu te yukarı kadar uçuyor böyle. Bakın göstereyim. Mesela geldim buraya bir kere vurdum. Dur, vurdum. Pardon, sağa tıklıyorum. Ve Allahu Ekber, uzaya kadar çıkıyorum. Ve sonra böyle adamın üstüne doğru geliyorsunuz ve ölüyorsunuz. Ama şeydeyken açık olduğundan bir şey olmuyor. <laughs> Ee, ondan sonra bu var, bu ne? Ee, bu da değişik bir şey. <laughs> Bunlardan zaten çoğu mantıksız. Mesela bak bu da bir şey yok. Mesela K diyor, M diyor. Ha, bu da trompet. Böyle basıp tutuyorsunuz. Böyle bir şarkı çalıyor.
Sağ tıklayınca bir şey olmuyor. <laughs> Bu da böyle değişik bir alametli bir şey. Bu da eline bir tape.
You and me.
Çalmadı.
You and me. You and me. You and me. You and me, Hoss. Sentry, go, go, down, up, damn it, up the move that gear. This thing ain't on autopilot, damn it, up the move that gear. Hold it side, don't touch that sentry, damn it, up the move that gear.
Burada böyle basılı tuttukça bunda da şey bir şeyler çalıyor böyle. Bu da böyle değişinden alametli bir şey. Bu ne? Ee, bu da <laughs> alametli bir şey bu da. Bu da bu da mantıklı bir şey. İşte sadece Iron Man modu. Evet, bu da böyle insanı bayıltan bir özellik. Anlamadım, böyle bir el gibi bir şey var. Sağ tıklayınca böyle püf diye ateş ediyor galiba. Yani sadece arkada durur diye niye ses geliyor ya? Ses gider misin? Ee, ha, burada X işte böyle vurunca e, şey atıyorsun, sağ tıklayınca onu geri çağırıyor.
Here come the hacks!
Mesela sağ tıklayalım onu geri gelsin. Gel bir tane daha atalım. Böyle mesela bayağı attık, sağ tıklıyoruz, böyle hepsi bir yandan böyle geliyor. Bunlar bizi de öldürebiliyor arada. En son bırakayım. Sonra bir daha şunu N P C'den çağıralım. Belki başka bir öldüren silah buluruz. Ee, ondan sonra burada da böyle değişik alametli bir şey var. Burada zaten bir işe yaramıyor. Sonra burada bir silahımız var. Aa, bu böyle değişik alametli bir şey. Bu da öldürmeye sağ tıklayınca böyle değişik bir görüntü veriyor. Bu da böyle değişik ve bu da Iron Man modu. Aa! Ha, bu da işte Iron Man modu. Aa, bayağı şeyler bir şey. Zaten bunların tek Iron Man modu kullanacaksınız. Diğerleri pek bir işe yaramıyor. Yani hiçbir işe yaramıyor hatta. Sadece böyle Hex. Bu da error. Sadece error. Ee, bir tane çıkartalım. Aa, bıçakladım. Ama işte bu da dediğim gibi sadece öldürmüyor. Error olan bir şey. Sonra burada bıçağımız var. Tabi bu da zarar vermeyen bir bıçak. Böyle zarar vermiyor. Ee, sadece Iron Man modunu kullanacağın için sorun yok. Burada böyle bir tane bomba. Ama hiçbir işe yaramıyor bu da. Burada bir tane böyle taramalı silah. Ee, bu da meteor mu? Hiçbir işe yaramayan bir şey. Bu da. Bu da Minecraft bloğu gibi görünüyor ama bu da bir işe yaramıyor.
Böyle. Bu da lan bu değil. Ha. Bu da böyle taramalı bir tüfek gibi ama bu da bir işe yaramıyor. Dediğim gibi sadece Iron Man modunu kullanıyorsunuz ama bunlar da böyle elametli, e, işte kuş yaratıyorsunuz böyle mesela böyle. Sonra <laughs> çok ilginç. Burada da bozuk var, tabi bu da çalışmıyor. R'ye basıyoruz. O zaman şey oluyor sadece şu sağ altta bir şey değişiyor, o kadar. Başka bir şey yok. Ee, burada da bomba, fake bomba. altmış iki yapıyorsunuz ve fake atıyorsunuz falan. Allah bu değil. Ha, ha, pardon buydu aynen. Bu da <laughs> bu da bir işe yaramıyor. Ve bu da bir işe yaramıyor. Ee, tıklayamadım galiba, aynen tıklamışım. Ve bu da fake silah herhalde. Değil. Atış değil mi? Atış değil mi? Hop! Fake attım falan gibisinden herhalde bunlar. Bilmiyorum. Bu da onu sakın kullanmayın. <laughs> Neyse ya, böyle işte değişik alametli e, şey Iron Man modu. E, ve hani bir son olarak bir tane de sürpriz mod göstereceğim. Yani bu Iron Man de içinde var. Allah. Dilerseniz başka şeyler de var içinde. Hani Iron Man olsun falan olsun filan olsun. Milyonlarca şey var. İstediğinizi kullanabilirsiniz bunda. Korku bir tane haritası var. Bu korku, korku haritası mesela. Allah. Ha, açıldı. Evet ve sonunda açıldı. Ee, hadi şimdi e, şey sürpriz modumuza geçelim. C'ye bastık. Buradan şu, buna var ya, buna tıkladığınızda anda bunlarda karakterler oluyor. Ee, bu karakterlere işte bir de at indirme linkini vereceğim sizlere. Ee, burada doksan adet karakter var diye yani gördüm ama saymadım. Hani doksan adet var falan ama işte bayağı var işte ya. Hani her türlü ünlü karakter var. Assassin's Creed, Assassin's Creed'den başla, ee, böyle bir James Bond'dan başla, bunu siz tanıyorsunuz, ajan. Ee, ondan sonra böyle bir Matrix olsun, böyle Batman olsun. Ee, sonra böyle sahte örümcek adamın Venom'u olsun. <coughs> Karakter belli oluyor zaten. Sonra böyle bir savaşçı bir şey olsun. Sonra bu şey, şu Jedi savaşlarındaki e, bu şey olsun. Sonra G T A'daki G T A San Andreas'taki bu adam olsun. Sonra şey olsun. Bu neydi? Amerika mıydı? Neydi? Bir şey Amerika'ydı bu sanki ya. Kaptan Amerika olsun. Kedi kadın olsun. Ee, sonra burada polis olsun. Bunu tanımıyorum. Bu da polis olsun. Ee, bu da değişik bir polis olsun. Bu da şey olsun. Yani şu bir şeyleri şey var ya, unuttum bunun adını. Bu da böyle deneme olsun, hani var ya böyle bir şeyler için, böyle mesela araba kazaları için falan böyle şeyleri kullanır ya, bu, bu adam olsun. Böyle ahtapot suratlı biri olsun. Bunu da bir yerden çıkartıyorum. Örümcek adamın ne, ne bileyim bir değişik kardeşi olsun. Ee, sonra böyle bir değişik oyuncak bebek olsun. Sonra böyle bir hani gaz yerine girerken böyle değişik bir tipte adam olsun. Sonra Sonic'in düşmanı böyle bir değişik adam olsun. Sonra şu Harry Potter'daki büyücü, Hogwarts'taki işte bir tane büyücü olsun.
Sonra böyle partici e falan yapan böyle bir tane partici olsun. <laughs> Değişik bir şey, bunu bilmiyorum. Bunun, bu da bilmiyorum, böyle kanlı manlı herkesi iyileştirmek isteyen psikopat bir tane abla olsun. Böyle işte hızlı adam olsun. Ben biraz daha ünlülere geçeyim şimdi. Her ünlüleri tanıtacağım sadece. Hani böyle korku adam olsun, yüzük adam olsun. Ee, böyle bir, bir bu ne lan? İşte böyle bir oyuncak bebek olsun. Böyle Joker'in böyle ne bileyim sevgilisi mi oluyor bu, ne oluyor bilmiyorum. Böyle bir kız olsun. Bu ne lan? <laughs> Böyle bir troll olsun işte. Ondan sonra he, burada Harry Potter olsun böyle. Ee, ondan sonra işte böyle bayağı da bayağı Iron Man işte burada Iron Man olsun, sonra şey olsun. Chucky miydi neydi lan, buna bir şey deniyordu ya. Neydi lan? Hani ee, unuttum lan. Hani böyle elinde bir tane kılıçla böyle gezen biri vardı ya, o, o ama unuttum. Neyse burada hayalet var böyle. Burada ha, bu ad, anam bu ne lan? Geçin nereye geçin. Ya tipini başka bir şeye benzettim. Bu Luigi. Bu da Mario'nun büyük hali ve e, Mario'nun biraz şey insan boyutundaki hali. Bu adamı tanımıyorum. Minecraft var mesela, bakın burada. E, bu değişik tipli böyle. Bu da değişik bir zombi. Bu da aa bak bu da G T A dörtteki karakter var bu. Ee, bu da şey Transformers'taki e, Optimus Prime. Ee, işte bu da şey ajan. Böyle diye böyle gelen olur ya, öyle bir değişik bir adam vardı o. Ee, bu da değişik bir hani biri. Ee, bu da uçan bir cisim. Tabii siz uçmuyorsunuz. Bu değil lan bu. Ha. Ee, bu da işte şu savaşlardaki şey olsun. Bu da onun bir değişik hali olsun. Sonra bu da kaplumbağadaki adam olsun. Bu da şu hani ilk hali olsun, hani vardı ya örümcek adamın böyle savaşlara çıktığı ilk hali tipi bu. Bu da sonraki hani, hani asıl hali tüt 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 falan gibisinden. Bu da berberci olsun. Anam vazgeçtim, o olmasın. Tipi öyle görünüyor ama görünce daha değişik bir şey çıkıyor lan. Bu da ne bileyim Superman olsun. Sonra burada Ninja Kaplumbağalardaki adam olsun. Bir dakika, şu değişiyor mu? Değişmiyor galiba. Bu ne lan? Oha. Yok artık. Böyle değişik korkunç biri olsun. X-Men'deki bu adam, ondan sonra Cowboy. Ee, bu Sonic'i göstermiyormuşum. Buradaki Sonic olsun falan. Sonra bir de zıplayınca takla da atıyor. Öyle değişik alametli özellikleri var. Sonra buradaki Yoshi olsun. Buradaki değişik bir karakter olsun. Ee, buradaki değişik savaşçı bir kız olsun ve bunlar da bildik karakterler. Sonra işte böyle böyle dahası var işte. İstediğiniz her şeyi indirip e, ne bileyim yapabilirsiniz. Ha, Joker olsun. Ha, şu Joker'i göstermiyormuşum ben. Ha böyle işte dediğim gibi baya baya karakter var. Ondan sonra kill çekersiniz ve o kahraman olursanız benim favorilerim Iron Man, e, Minecraft Blue, Mario, bir de şu Spider-Man bu. Ha, bu Spider-Man, bir de bu kaplumbağa. Benim favorilerim bu. E, <laughs> bu da değişik bir tipli bir var.
Lan değişik tipi var bunun da, böyle tıklayamadım. Ha, bunda böyle değişik tipi var. Evet işte bunları böyle indirebilirsiniz, indirip oynayabilirsiniz. Ee, evet veya videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer video beğendiyseniz daha fazla böyle bir mod tanıtımları gelmek istiyorsanız like atıp beğenip yorum atabilirsiniz. Ve eğer bu video size yardımcı olduysa lütfen like atın. Mesela bu video sizin işinize yaradıysa like atarsanız sevinirim. Hani mesela videoyu izlediniz ve bu video sizin işinize yaradı. Hani modları falan indirdiniz. Allah. Evet, bir şeyler oluyor. Neyse. Ee, <laughs> dediğim gibi bu mod eğer hoşunuza gittiyse like atarsanız sevinirim. Yani e, o kadar yani bunları hazırlıyorum, bunları şey yapıyorum. Sonra bunları daha çıkartacağım, rara açacağım, sonra rarı dosya dosya go'dan e, indirme linkine çevireceğim ve indirme linkinden de sizlere atacağım. E, yani burada baya baya işleri yapacağım. Siz de yani bir like esirgemeyin, like atarsanız sevinirim. E, evet veya videonun sonra geldik. Umarım video ben sizlere eğer ben sizlere fazla böyle videonun gelmişsiniz. Like atıp beğenip yorum atabilirsiniz. Aynı zamanda böyle videonun gelmişsiniz. Çok hızlı konuşuyorum biliyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.